Türkiye ikincisi olduk. Bu bizim için gurur. Rebound lideri oldum. Bir de en iyi 5'e seçildim. Canik Belediye Başkanımız da sağ olsun maçlarımıza geldi, bize destekte bulundu. Bize motivasyon verdi. İyi ki de geldi.
2 yıldır Türkiye finallerine kalıyoruz Canik Belediyespor Kulübü'nde. Geçen yıl ilk 16'ya kalmıştık ama ilk 8 finalinde Galatasaray'a elenmiştik. Ama bu yıl final oynadık BOTAŞ'la. Takımla kendimle gurur duyuyorum.
U14 Türkiye Şampiyonası'nda top çalma lideri oldum. Bizi destekleyen herkese gönülden teşekkür ederiz.
Yaşanmamış bir başarı elde ettik. Kalbi bizimle atan Samsunlular, Caniklilere, başarımızda canı gönülden bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz.